Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Polat. Bu videoda sizlere yerel bir yazıcı eklemeyi ve yazıcı özelliklerinden bahsedeceğim. İlk olarak başlat menüsünden aygıtlar ve yazıcılar menüsüne tıklıyoruz. Daha sonrasında yukarıki menü çubuğundan yazıcı ekleme butonuna tıklıyoruz. Çıkan pencerede yerel yazıcı ekle deyip ileri dediğimizde bize yazıcının bağlanacak olduğu portu soruyor. Buradan USB seçtim ben. USB portuna takılı olduğu için seçip ileri diyoruz. Ardından yazıcımızın bizden sürücüsünü istiyor. Yazıcımızın sürücüsünü ve modelini bulup seçip ileri diyoruz. İleri diyoruz. Buradan yazıcıya bir ad veriyoruz. İleri diyoruz. Yazıcı yükleniyor. Yazıcının paylaştırılıp paylaştırılmayacağını belirliyoruz. Biz paylaştırıyoruz ve buna paylaşım adı veriyoruz. Daha sonra bu paylaşım adını internet yazdırması için kullanacağız. Canon yazıcı yazdım paylaşım adına. Konumu Tirebolu. Açıklamaya da renkli yazıcı yazıyorum. Tüm bilgileri tamamladıktan sonra ileri diyoruz. Ve son butonuna tıklayıp yazıcı kurulumunu bitiriyoruz. Şimdi yazıcı özellikleri. Yazıcı özellikleri için eklenen yazıcının üzerine sağ tıklıyoruz. Buradan yazıcı özellikleri deyip yazıcıyı seçiyoruz. 7 tane sekme var gelen pencerede. Genel sekmesinde işte yazıcının konumu, açıklamaları ile ilgili bilgiler bulunur. Paylaşım sekmesinde yazıcının paylaştırılıp paylaştırılmayacağı açıklanır. Bağlantı noktalarında ise yazıcının bağlı olduğu port gözükür. Bu bağlantı noktasında yazıcı USB 001 portunda bağlı. Eğer birden fazla yazıcı kullanılacaksa yazıcı biriktirmesini etkinleştirebiliriz. Gelişmiş sekmesinde yazıcının hangi saat aralığında kullanılacağı gibi bilgiler bulunur. Bu saat ayarını değiştirebiliriz. 9 veya 6 arası gibi. Öncelik atayabiliriz herhangi yazıcılara, herhangi bir yazıcıya. Renk yönetiminde yazıcının renk ayarları bulunur. Güvenlik sekmesinde ise burada yazıcıya kullanılacağı kullanıcılar eklenir. Ya bu yazıcıyı hangi kullanıcılar, hangi kişiler kullanacağı buradan belirlenir izinleri. Bakım sekmesinde ise yazıcıya ait özel izinler bulunur. Bu yazıcının marka ve türüne göre değişebilir. Benim